Of, yine en sıkıcı günlerden. Of.
Kızım niye en sıkıcı gün oluyormuş bu? Hemen kardeşine şey alıyorsun, araba gezdirmesini, çocuğu gezdiriyorsun, duydun mu? Altına yaparsa da bezini veririm. Komşuya gidiyorsun ve bırakıyorsun, duydun mu?
Anne, kardeşimi komşuya mı bırakacağım?
Evet, bırakmam lazım.
Heh.
Benim işim var. Altın.
Alayım, alamadım. Ah, gel buraya kardeşim.
Engel.
Ağlama canım, bak ben buradayım.
Tamam, dur kızım ben götüreyim de.
İyi anne. Anne.
Ay kızım ne oldu, bıraktım zaten.
Boyama yapabilir miyim?
Tamam. Yapabilirsin kızım eğer ödevin yoksa.
Ödevim yok. Odama çıkıyorum.
Tamam, ben kardeşini bırakmaya gidiyorum. Ha, bu arada teyzen gelecek.
Pekala. Tam odama çıktım, kapı çaldı. Teyzem geldi sanırım. Teyzem geldi.
Beni hiç özlemedin mi?
Ay teyzeciğim, tabii ki özledim. Öpeyim gel. Nasılsın teyze?
İyiyim.
Anne, teyzem geldi.
Evet kızım biliyorum, ben onu getirdim.
Hadi gelsene teyze içeri.
Tamam. İyi bari. Of. Ben çay kahve koyayım mı? Yok yok, hiç zahmet etme. Ben uyuyacağım zaten.
Bence de.
Kızım hemen teyzenin yatağını hazırla. Yok yok ben hazırlarım.
Aa, hep ben.
Çarşafların yerini gösterin yeter.
Çarşaflar şu dolaptalar.
Ha tamam.
Ben odama çıkıyorum.
Tamam. Ben yatıyorum.
Odamdaki yapıştırmalar neredeyse çıkmışlar. Ben bunları tekrardan bir yapıştırayım.
Kızım.
Anneciğim efendim.
Seni Zeliha çağırıyor. Gidecek misin yanına?
Of anne, onun kızından nefret ediyorum. Hep bana hava atıyor.
Nasıl bir hava atıyor ki kızım?
Ya anne, bu elbiseler alıyor gidiyor böyle, mesela ben Cinderella oldum falan diyor.
İyi o zaman. Penny geldi, en sevdiğin arkadaşın.
Ha, ben ona gideceğim.
Tamam.
Gitmeyeceğim veya anne, ben çok sıkılıyorum orada.
Kızım ama gelmek istiyor. Alıyorum içeriği kızım yavaş.
Anne hayır ya. Ya ben tek de durabilirim sonuçta artık. Ben büyük kız oldum.
Eminim kızım büyüksün.
Neyse neyse.
Çağıracağım kızım.
Kızlar kavga etmeyin. Ben gidiyorum. Geleceğim.